Kırmış şöyle bir göstermek
Afiyet olsun abi. Abi bu soğukta izlenirmiş diye sorulur mu ya?
Bana karıştı İstanbul'a.
Evet, aracı çıkarmak için uğraşıyoruz. Çok güzel kar yağdı, güzel kış oldu.
Ana arterler açık ama araya gelmediler galiba.
Gelmediler, daha yeni geliyor arkadaşlar da çalışmak için.
Çok fazla kar var.
Var. Güzel kar yağdı, var.
İşe gitmek için mi çıkıyorsunuz?
Evet, aracımızı çıkaracağız ki işe gideceğiz yani biz de.
Araç gözükmüyor adeta karda.
Gözükmüyor, gözükmüyor, doğru diyorsunuz. Yaklaşık var 30 santim kar var yani.
Hani çok kar gelecek demişlerdi.
Dediler de şimdi bu kadar da beklemiyorduk ama geldi yani, ne yapalım, Allah'tan her şey.
Evet.
Yine de o saat 2'den sonra yine de var. Var değil mi? Al abi tamam.
Bunu alayım böyle.
Al.
Yolda kaldık. Araba kaldı önümüzde. Servisi de kaçırdık.
Servise mi çıkmıştınız?
Evet.
Kimleri alacaktınız?
Personel. Üçünün personeli.
Geciktiniz mi?
Geciktik yarım saat.
Yok.
Gaz silindir yağmıyordu.
Evet, kar altında kaldı araçlarınız.
Evet. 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 Kar altında kaldı.
Ha?
Evet, kapalı. Arası burası da çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak olduğu için yine açıyorlar burayı da.
Kaç santim var kar?
Şuradan bakarsan 35-40 santim var.
Değil mi?
Evet.
İşe mi gideceksiniz?
Kız işe gidecek de kızın arabası.
Hı hı.
Bekleyecek işte, açalım da gidecek.
Gidebilirse tabii.
Ya gidebilirse tabii, evet.
Teşekkür.
Uzun süre kendi imkanlarımızla denedik ama maalesef arabanın altı karda kaldı. Yaklaşık 60 santim kar var yerde. İşte çıkmaya çalışıyoruz. Belediye ekipleri geldi, sağ olsun, yardımcı olacaklar bize.
İşe mi gideceksiniz?
Evet, aynen öyle.
Toplu ulaşımı denemediniz mi?
Yok, denemedim. Çünkü toplu ulaşım da gelmedi galiba.